Günaydın arkadaşlar, günaydın. Bugün öğlen yemeği. Öğlen yemeğini ben yaptım. Yine ezogelin çorbası. Ezogelin çorbası. Ne bakın. Ne. Ben lokantaya, restorana gitmiyorum. İstemiyorum. Her bir şeyi evde yapmak oluyor arkadaşlar. Her bir şeyi evde yapmak oluyor. Bu ekonomlu oluyor. Ha, ekonomlu. Hem de tatlı. Yani ezogelin çorbası. Bu baktınız. Alıyoruz tereyağı. Ne bu? Tereyağı gördünüz mü? Yine tereyağdan alıyorum. Yine. Ana bunu atıyorum içine. Ne? Tereyağı. Ne? İkinci yemek arkadaşlar bu karabuğday. Karabuğday pilavı. Karabuğday pilavı da çok güzel, çok tatlı arkadaşlar. Bunu içine atıyorum. Lahana, biber, domates, havuç. Buna da içine tereyağla. Tereyağı. Ekmek lazım değil. Bunu çorbayla birebir yiyorsunuz. Buna ekmek lazım değil arkadaşlar. Ben size diyorum. Buna da tereyağı içine atıyorsunuz. Çok tatlı yemek oluyor. Ne lazım size restoran, ne lazım size lokantalar. Ha. Evde yapın, evde yiyin. Hem amatlı, hem ekonomlu, hem tatlı. İyi günler arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Ben size çok bir şeyler göstereceğim. Türkiye'de ekonomlu yaşamak oluyor. Restoransız, başka yersiz. Evde yapıyorsunuz. Samsa da yapıyorum, börekler de yapıyorum, pilavlar da yapıyorum, mantılar da evde. Ne lazım bana restorana?